İşte o çok beklenen Amerika'daki ilk on günümüz videosu geldi. Burada hediye almayı unuttuğum için havaalanından tam on katı fiyatına hediyeler alıyorum. Burada bagaj kilo sınırını aştığımız için artan eşyalarımızı yastık kılıfının içine koyuyorum ve onları bir yastıkmış gibi uçağa sokacağız. Tabii ki bu tehlikeli görevi Ergün üstleniyor. Ve uçağa doğru yastığımızla ve eşyalarımızla gidiyoruz. Ve gizli görev tamam. Burada uçakta bize verilen bakım çantasını açıyorum. İçinde neler var diye kontrol ediyorum. Türk Hava Yolları kahvaltımız. Ve on bir saatlik bir uçuşun ardından iniyoruz Chicago'ya. Havaalanından Madison şehrine iki saatlik bir otobüs yolculuğuyla gidiyoruz. Birkaç günlüğüne kiraladığımız stüdyo dairemize doğru yürüyoruz. İşte burası ilk birkaç gün kalacağımız stüdyo dairemiz. Dışarısını göstereyim size. Aynı Amerika. Burada sanki bir film setinde yürüyormuş gibi hissediyoruz. Halloween'ın hemen sonrasında geldiğimiz için her tarafta Cadılar Bayramı ile ilgili süslemeler mevcuttu. Tabii ki o meşhur sarı okul otobüsüyle de pozumuzu veriyoruz. Burada ise araştırmalarımı sürdüreceğim. Üniversiteyi keşfediyoruz. Üniversitenin şahane bir kampüs alanı var gerçekten. Burada yeni taşınacağımız evimizi gösteriyorum. Lojman anahtarımızı aldık ve eşyalarımızla evimize geldik. Minik hızlı bir ev turu. Buradan çok güzel bir arka bahçesi var. Güzel bir salonu var. Buradan mutfağa bir geçişimiz var. Burada evimizde hiç eşya olmadığı gerçeğiyle yüzleşiyoruz. Hatta ilk gecemizi evde eşyasız bu şekilde geçirdik. Ertesi gün tabii ki hemen eşya bakmaya gidiyoruz. Burada üniversiteye benim gibi araştırmacı olarak gelenlerin çoğunun yaptığı gibi biz de ikinci el eşya bakıyoruz. Ve aldığımız eşyaları kiraladığımız bu vanla evimize kadar kendimiz transfer ediyoruz.
Let's go.
Burada salonumuz için aldığımız mobilyaları gösteriyorum. Tabii ki on Kasım'da Atatürk'ü burada da anıyoruz. Amerika'ya gelince olmazsa olmazlardan bir tanesi de Walmart alışverişi tabii ki. Her şeyin o kadar büyük olmasına şaşkınlıkla bakıyoruz. Ve nihayet günlerdir beklediğimiz arabamızı burada alıyoruz. Ve Amerika'daki ilk on günümüzde üniversitedeki ofis anahtarımı aldım, evimize yerleştik, eşyalarımızı yerleştirdik ve bahçemizde güzel bir Türk çayı içme vakti. Afiyet olsun. İşte bizim Amerika yolculuğumuz böyle başladı. Bakalım nasıl devam edecek. Daha fazla Amerika videosu için bizi takip edin.